İyi ki doğdun Lina.
Doğdun Lina. İyi ki doğdun Lina.
İyi ki doğdun Lina.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana Lina. Hem de bu tavşan kulağı.
Sana tavşan aldım. Gel bak gel.
Baksana.
Sana ne aldım? Alkış.
Alkış.
Sana mavi tavşanlı aldım.
Çok güzelmiş. Mutlu oldun mu?
Evet.
Bir daha yakayım mı, üfleyeceğim mi?
Evet.
Tamam.
Elim yandı.
Sıcaktır o. Hem de havuç da var Lina üstünde, hem de havuç.
Avuç diyor gerçekten.
Evet.
Sen bugün çok havuç yedin ya burada. Ben de dedim ki kızıma havuç alayım o zaman, böyle havuçlu pasta.
Evet. Evet.
Afiyet olsun.
Senin gibi tavşan bu.
Evet, benim gibi.
<laughs> Kulakları da var. Keselim mi anneciğim?
Ah. Canım kızım.
Dedim.
Hadi kesip yiyelim mi?
Avuç diyeceğim.
Havuç mu yiyeceksin anneciğim?
Evet.
Bak ya nasıl yiyor ya. Şu mumu çıkarsaydık bari. <laughs> Bakayım annem, şöyle bir videosunu çekebilir miyim? Ay ne kadar güzel ya tavşan. Annem şeker hamurunu yeme anneciğim, keselim içinin pastasını yiyelim. Çok tatlı.
Ben avuç diyeceğim. Avuç yerinden alacağım.
Al bakalım. Çok tatlı bir tavşanmış bu.
Alamadım.
Dur annem, alayım ben sana. Ellerini açalım. Bunu da sen aç. Aç bakalım. Bakayım havuca. <laughs>
Avuç.
Afiyet olsun. Babaya teşekkür et, tamam mı? Tamam mı annesi?
Evde ışıyor, kapanıyor.
Evet, eller açılıyor, kapanıyor.
Hı hı.